Merhabalar efendim, merhabalar. Bir yanda buzağısının strese girdiğini düşünüp arabayla onu gezdirmeye çıkan, diğer tarafta çöp konteynerlerinden yiyecek arayıp karnını doyurmaya çalışan her kesimden güzel insanların yaşadığı güzel ülkemin izleyen herkese saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum efendim. Bugün 19 Ağustos 2022 Cuma. Hayırlı cumalar olsun. Konu başlığımıza geçeceğim. Hemen Aryat'tan bahsetmek istiyorum. Arsuz İş İnsanları Derneği. Arsuz İş İnsanları Derneği kurulduğu günden bu yana özellikle eğitim konusunda çok hassas, çok duyarlı ve yerinde etkinlikler yapıyorlar. Maddi gücü olmayan, sıkıntıda olan ailelerin çocuklarını okutmak için güzel şeyler yapıyorlar. Keza bu yıl beşincisi düzenlenecek, yarın yapılacak bu konser, Mannuş Baba konseri. Tabii burada konserden ziyade amaç maddi imkanı yetersiz olan öğrencilere burs sağlamak. Güzel bir düşünce, Aryat yöneticilerinin yüreğine, emeğine sağlık diyorum efendim. Şimdi <clears throat> başlıkta 2024 sözleşmesi dedik. Nedir bu 2024 sözleşmesi? İskenderun Belediye Başkanı Sayın Mehmet Fatih Tosyalı'nın aday olduğu dönemde belediye başkanlığına bir küçük böyle kısa bir <clears throat> video hazırlatmış ve projelerinden bahsetmiş o videoda ve demiş ki 2024 İskenderun Sözleşmesi. Yani şu anlama geliyor. Türkçe meali şu. Diyor ki bu videoda izlediğiniz her şeyi hayata geçireceğiz. İzledim videoyu, kendimden geçtim. İhya oldu. Zevkten dört köşe oldu. Aman ya Rabbi. O pırıl pırıl plajlar, o güzelim Feyazan kanalı, kuşlar ötüyor cik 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 cik. Ben kendimi bir kaptırmışım. Sonra bir korna sesiyle uyandım. Tam da bisiklet yolunda usul usul gidiyorum. Küt, kamyon çarptı bana.
Güzel rüyaydı ya. Vallahi güzel rüyaydı. Yani rüyalarda da mutlu olmayı bilmek lazım efendim. Şimdi <clears throat> ziyaretlerime devam ediyorum. Dün Berberler ve Kuaförler Odası Başkanımız Sayın Nurettin Tabaş'ı ziyaret ettim. Sohbet ettik. Konuştuk. Esnafın sorunları var mı yok mu? Onları bir masaya yatırdık. Güzel bir tespitte bulundu Sayın Nurettin Tabaş. Dedi ki, başkanım, eskiden özellikle memur kesimi sabahleyin saat 7-7.30 gibi gelirdi, tıraşını olurdu. Ondan sonra işine giderdi. Birçok iş insanı, esnaf da keza sabahları gelir, tıraşını olur, işlerine giderlerdi. Şimdi o günleri mumla arıyoruz. İnsanlar permatiğe dönüş yaptı. Yani evde tıraş, permatik. Pist, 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 pist. Niye? Ekonomik güç. Yani yok. Vatandaşta yok. Bir şey yapamıyorlar. Hani berbere gitmek, tıraş olmak lüks artık. Allah sonumuzu hayretsin. Yapacak bir şey yok. Değerli Esnaf Kefalet Kooperatifi Başkanı Şaban Kekeç dostumla da bir sohbet yaptık. Şaban ağabeyim umutlu. Hani diyor ki hükümet ekonomik sorunların üstesinden gelmek için çaba sarf ediyor. Bir şeyler yapacaklarına ben inanıyorum diyor. Kalben inanıyorum. İstikrar lazım diyor. Biraz daha sabır lazım. Ben Sayın Başkanımın da görüşlerine saygı duyuyorum. Benim işim gazetecilik. Benim işim kim bana ne konuşuyorsa bunu olduğu gibi vatandaşa yansıtmaktır. Ben bunları yapıyorum. Herkesin gönlüne, yüreğine, düşüncesine sağlık. Saygı duymamız gerekiyor. Mesela geçenlerde Bursa'da bir sokak röportajı yapıyor vatandaş. Mikrofon uzatıyor vatandaşın bir tanesine. Diyor ki işte ülkenin durumu konusunda görüşlerinizi alabilir miyim? O da farklı bir beyanatta bulunuyor. Orada mikrofonu tutan güya YouTuber, güya programcı, her kimse vatandaşa söylediği şey şu. Sana dalmamak için kendimi zor tutuyorum. Eğer ben orada olaydım, o elinde mikrofon kendini gazeteci zanneden müsveddeye bir dalardım, Hanya'yı Konya'yı görerdi. Gazeteci tarafsızdır. Gazeteci herkesin görüşünü kamuoyuna yansıtmakla mükelleftir.
Zevzek herif. Sen halkı yönlendiremezsin. Mikrofon uzatıyorsan onun görüşlerine saygı duymak zorundasın. Bu kadar. Nettir. Şimdi öbür taraftan övgüyü marifet sayan bir gazeteci kesimi var. Bakınız. Bir şeyin haber olabilmesinin bazı ne bileyim böyle altyapısı vardır. Gerekçeleri vardır bir şeyin haber olması için. Efendime söyleyeyim, siyasetçi gitmiş bir yerde ziyarette bulunmuş. Üf, üf, üf. Bir metiyeler düzüyorlar. Oraya gitti vatandaşın işte teveccühü inanılmaz. Ya kardeş, babam, ciğeri. Ya bunlar haber değil. Bunlar haber değil. Ha şimdi haber olan nedir? Haber şudur. O siyasetçi oraya gitmiştir. Vatandaşın sorununu dinlemiştir. Ve o sorunu çözmüştür, o hizmeti getirmiştir. Ha o zaman şöyle haber yaparsın, dersin ki X siyasetçi şuraya gitmiş, vatandaşların sorununu dinlemişti. Ve o siyasetçimiz vatandaşın sorununu giderdi, o hizmeti oraya getirdi. Bravo! Ha, haber bu. Abi siyasetçi nefes alıyor. Bizim bazı bir takım siz biliyorsunuz onların kim olduğunu. Allah var ol! Ne kadar güzel nefes aldı. Siyasetçi sağ adımını atıyor. Allahu Ekber, ne kadar güzel sağ adımını attı. Böyle güzel adım mı atılır? Siyasetçi çıkıyor bir Allahu Ekber. Ya ne kadar güzel konuşuyor. Vatandaşa yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Kamuoyunu yanlış yönlendiriyorsunuz. Siyasetçiyi bu şekilde böyle arşa çıkartmak sizin elinize ne geçiriyor? Yani bir şeyler geçiriyordur mutlaka. Mutlaka. Ama yanlış yapıyorsunuz. Onları havaya sokuyorsunuz. Yapmayın. Ya yapmayın ya. Diyorum ya. Bir hizmet yapar. Onu çıkar şakır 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 yazarsınız, söylersiniz, konuşursunuz, görüntüyle kamuoyuna aktarırsınız. Budur. Ben de yaparım. Ama Jack, Jack olacak. Evet, tamam, kesin görüştük. Bitmiştir o iş. Hiç merak etmeyin sayın vatandaşım. Bunu çözüyoruz. La olmuyor bu iş. Olsun, bitsin. Vatandaşın o sorunu çözülsün. Ondan sonra yapın kardeşim. Bu nedir yahu?
Böyle bir saçmalık var mı? Yok. Ondan sonra vatandaş bir siyasetçi geldiği zaman el pençe divan duruyor. Niye? Lan adamları siz böyle ilah yaptınız. İlah yaptınız. Belediye başkanı yerel yönetim gider ayrı bir keza. Milletvekili gider ayrı bir keza. Bunu söylerken de iktidar veya muhalefet ayrımı yapmıyorum. Hepsi için söylüyorum. Siyasetçileri bu kadar gaza getirmeyin. Siyasetçileri bu kadar övmeyin. Yapmayın. Dediğim gibi hayata geçirdiği güzel bir şey varsa hep beraber yapalım. Harıl harıl çalışmalar, cayır cayır çalışmalar. Ya kardeş o kadar yazıyorlar, ediyorlar, söylüyorlar, bakıyoruz da memlekette bir şey yok. Bu nasıl iş? Hani o kadar çalışıyorlar, o kadar direniyorlar, o kadar mücadele ediyorlar. Da bunun sonucu nerede kardeşim, onu söyleyin bana. Kocaman bir sıfır. Pohpohlamayın. Şimdi İskenderunspor'da çok garip şeyler oluyor. Düne kadar, yani geçtiğimiz sezon inanılmaz destek veren bazı gruplar takır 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 İskenderunspor'a desteklerini çekmeye başladılar. Aleni bir şekilde sosyal medyada bunu söylüyorlar ve paylaşıyorlar. Burada bir gariplik var. Bakınız, Karaman'ın oyunu, koyunu sonradan çıkar oyunu olacak. Bu işin altından çok şeyler çıkacak. Çok büyük sıkıntılara gebe. Ben bugünden söylüyorum. Çok büyük sıkıntılara gebe. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Spor kardeşliktir. Spor dostluktur. Sporda kin ve nefret olmaz. Sporda böl, parçala, yönet taktiği olmaz. Bunu yapan kaybetmeye mahkumdur. İskenderunspor'a gönül vermiş insanlar burada hancıdır. İskenderunspor'da tasarruf sahibi olanlar şunu unutmamalıdır ki onlar yolcudur. Bu da bu kadar nettir. Yarın öbür gün bu takım Antakya'da maçlarını oynayacak. Şimdi göreceğiz bakalım. İskenderun'dan katılım nasıl olacak? Vatandaşlarımız, taraftarlarımız aynı desteği verebilecek mi? Göreceğiz. Bu konuda da çok net söylüyorum. Vebali olanlar var.
O yeni stat yapılmadan veya takımın oynayacağı yer hazırlanmadan o statın yıkılmasına sebep olanlar vebal altındadır. Tabii dışarıda ya işte bilmiyorum falan deyip siyasetçi ya gerekiyorsa yıkmayalım. Bak gerekiyorsa yıkmayalım. Bir süre daha idare edebiliriz dediğinde hayır hayır yıkalım diyenler işte asıl sorumlu onlardır. Kamuoyunun kimin ne dediğini de bilmesi gerekiyor. Bunu unutmayın. Hiçbir şey hiçbir zaman gizli kalmaz. Elbet açığa çıkacaktır. Kimin perde arkasında neler konuştuğunu, ne tezgahlar çevirdiğini gün gelecek halk bilecektir. Evet, tabii Limak'ta da garip şeyler oluyor. Geçtiğimiz günlerde Twitter'da bir paylaşım serisi vardı. Limak'a arabalar gelmiş. Arabalardan bazı firmalar 3'er bin dolar kazanmış. Hatta parantez içerisinde benim elimdeydi o evrak. Aha burada. Bakın burada da söyleyeyim size, gösteriyorum. Orada daha o arabalarla ilgili neler var neler. Onları da teker teker böyle biriktiriyorum, araştırıyorum, koyuyorum. Ben hiçbir zaman hiçbir şekilde elimde belge olmadan haber yapmam. Ama sosyal medyaya yansımıştır olay. Bunu sizinle paylaşmakta bir çekince görmem. Netice itibariyle kamuoyuna yansımış bir olay. Bunlar dolaşılıyor. Yani bunlar konuşuluyor hep. Limak'ta çok acayip şeyler oluyor. Limak derken İskenderun limanında çok acayip şeyler oluyor. Daha önceden olmuş, olmaya devam eden, kimlerin büyük paralar kazandığı operasyonlar. Onları da inşallah şu önümüzdeki günlerde hele bir bitirelim soruşturmayı da sizinle paylaşacağız. Son olarak şu <clears throat> biliyorsunuz dün bomba gibi patladı böyle İskenderun'da. İskenderun Adliyesi'ndeki bir hakim hanımefendi demir yumruk operasyonunun işte elebaşlarından bir tanesiyle bir aşk yaşadığı konusu gündeme geldi. Görevden alındı. Şimdi insanlar dünden beri hep telefonla konuştuğumuz, karşılaştığımız insanlar şunları söylüyorlar. Ya diyor kardeş, adalet diyor böyleyse, adaletin içinde böyle sıkıntılar var ise biz kime güveneceğiz kardeş diyor. Haksız mı? Haklı.
Ben edebiyle, adabıyla, vicdanıyla görevini yapan tüm adliye mensuplarını tenzih ediyorum. Hakimlerimizi, savcılarımızı. Aralarında işte böyle çıkıyor ve halkın güvenini zedeliyor. Yazık. Yazık. O yazışmaları okudum. Herkes tabii hepiniz okudunuz. Ya insanın tüyleri diken diken oluyor ya. Ya bir yanda böyle gariban, karnını doyurmaya çalışan insanlar, hayatını idame ettirmeye çalışan insanlar, bir yanda al gülüm, ver gülüm, o sen yeter ki iste aşkım. Neyse. Neyse. Şimdi seçim tarihi tam belli değil. Yani Haziran 2023 seçim olacak. Fakat İYİ Parti'de nedense milletvekili aday adayları her tarafta dolaşmaya başladı. Geçtiğimiz programda da söylemiştim, İYİ Parti'de garip şeyler oluyor diye. Yani İYİ Parti'nin bu milletvekili aday adayını belirleme olayı nereden? Genel merkezden mi? Buradan mı? Yoksa isteyen herhangi biri kardeşim ben milletvekili aday adayıyım deyip çıkabiliyor mu? Buna benim aklım ermiyor. Buna buradaki partililerin bir yanıt vermesi gerekiyor. Herkes milletvekili aday adayı olabiliyor mu? Bunun bir kıstası var mı? Belirli bir merciden izin almak gerekiyor mu? Bu konuda lütfen kamuoyunu aydınlatın kardeşim. Hani eğer öyle bir şey varsa biz duyuralım buradan. İYİ Parti'de işte milletvekili aday adayı olabilmek için herhangi bir kıstas yok. İsteyen olabilir diyelim. İnsanlar belki niyeti vardır. Yani olsunlar kardeşim, sıkıntı yok yani. Olsun. Evet. Hakan Uygun benim kuzenimdir. Türkiye'nin dertleriyle dertlenir, sevinciyle mutluluktan dört köşe olur. Öyle bir insandır. İyi bir milliyetçidir. Türk milliyetçisidir. Bana geçen yazdı, dedi ki abi İslahiye'de üzüm kesimi başladı. En güzel üzümler, o işte alkollü içecek yapılan üzümler. Şunların dedi verilen fiyatı bir araştırır mısın? İnsanlar nasıl mağdur, üreticiler nasıl mağdur? Bir bakar mısın? Hakan'cığım bakıyorum kardeşim. Onu da araştırıyorum. Bir sonraki programda detaylarıyla izleyenlerimizle paylaşacağım. Efendim bugünlük bu kadar diyelim. Başınızı ağrıttım, kusura bakmayın. Ülke gerçekleri. Gerektiğinde başımızı da ağrıtacağız. Gerektiğinde kahkahalarla da güleceğiz. Saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum efendim. Hoşçakalın.